Tanrı'dan hep bir kızım olmasını dilemiştim. Hep şöyle düşünürdüm. Kızı olmayan bir annenin hayatı eksiktir. Ama Tanrı duamı kabul etti. Ve artık bu hayalim gerçek olacak. Jevika ile seni gördükten sonra bir tane değil, iki kızım oldu dedim.
Şey, biliyor musun? Annemizle ilgili anılarımız çok az. Her şey bulanık. Ama seni tanıdıktan sonra annemi görmüş gibi oldum.